Arda Güler, Fenerbahçe altyapısının en heyecan veren ismi. 16 yaşındaki yıldız adayı, Slavia Prag karşısında 3-2 kaybedilen maçta 75. dakikada oyuna girip kısa süre sahada kalsa da neden altyapının prensi olduğunu gösterdi. Arda, dün akşam Hatayspor karşısında kariyerinde ilk kez sahaya 11'de çıktı. 16 yaşındaki oyuncu, yine çok iyi bir performans sergiledi. Tribünler, büyük sevgi gösterisinde bulunduğu Arda'yı, top her ayağına geldiğinde alkışlarla, tezahüratlarla destekledi. Genç yıldız adayı da başarılı performansıyla alkışlara karşılık verdi. Özellikle ilk yarıda Arda Güler 7 ikili mücadele kazanıp, %95 pas başarısı ile oynadı. 3 dribling denemesinin de ikisinde başarı sağlayan genç oyuncu daha fazla şans bulacağının sinyallerini verdi. Takımının kazandığı penaltıda da kazandığı top ve yaptığı ortayla atağı dirilten isim olan Arda geceye damgasını vurdu. Ali Koç başkanlığındaki Fenerbahçe Kulübü, sezon başı transfer döneminde MLS takımlarından Los Angeles FC forması giyen Diego Rossi'yi satın alma opsiyonuyla birlikte kiralık olarak kadrosuna kattığını açıklamıştı. Sarı lacivertlilerin resmi internet sitesinden yapılan duyuruda, kulübümüz, ABD'nin Los Angeles FC takımından Diego Rossi'yi satın alma opsiyonuyla bir yıllığına kiralamıştır, ifadeleri kullanılmıştı. Öte yandan Fenerbahçe Kulübü, 1 Haziran ile 31 Ağustos 2021 tarihleri arasındaki faaliyet raporunu açıkladı. Sarı lacivertli kulüpten yapılan açıklamada Diego Rossi ile 4 yıllık sözleşme imzalandığı ifade edildi. Fenerbahçe'nin resmi açıklamasında, profesyonel futbolcular Kim Min-jae, Diego Rossi ve Mergim Berisha'nın transferleri gerçekleştirilerek, oyuncularla 2021, 2022/2024, 25 sezonlarını kapsayan 4 yıllık sözleşme imzalanmıştır, metni yer aldı. Şampiyonluk yarışından erken kopan Fenerbahçe'de sözleşmesi sona eren Ferdi Kadıoğlu'nun geleceği netleşti. Taraftarın takımda kalmasını en çok istediği isimlerin başında gelen genç futbolcuyla sözleşme yenileme görüşmeleri sonuçlandı. Ajans Spor'un haberine göre Fenerbahçe yönetimi Kadıoğlu'nun menajeri Rob Johnson ile yaptığı görüşmelerde el sıkıştı. Buna göre Ferdi Kadıoğlu son yılı opsiyonlu olmak üzere 5 yıl daha sarı lacivertli formayı giyecek. 2018 yılında Hollanda ekiplerinden Nijmegen'den 1.400.000 euro karşılığında Fenerbahçe'ye gelen oyuncunun sözleşme detaylarına ulaşıldı. Ferdi Kadıoğlu, yeni anlaşma çerçevesinde Fenerbahçe'den yıllık 1.500.000 euro garanti ücret alacak. Oyuncu için ayrıca 500.000 euro da imza parası ödenecek. Sözleşmede başarıya bağlı olarak bonus gelirleri de bulunuyor. Talibi çok olan Ferdi Kadıoğlu'na önümüzdeki dönemde cazip teklifler gelirse sözleşmeden çıkış maddesi de verildi. Buna göre 22 yaşındaki Ferdi, 20 milyon euro bonservis bedeli karşılığında serbest kalabilecek.